inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok sandın, hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor.
Win. Win.
Tek büyük, kimse demez homie. Top 2, top 3, yanımda brownie. Rest in peace Tof, rest in peace Kobe. Ben Fero, Ferhat Yılmaz bana nonly. Görmedim böyle bir şey küçük homie. Bu gelişim bir bende bir de Roni. Kalite arıyorsan call me.
Ya.
Yanıma kekolar no need.
Brrrra.
Çöpler yakalayamıyor, ayıkmıyor baby. Geldim, kafaları gitti, anlamadı neydi. Ama buldum hastaları, çabalara değdi. Dünya bizi dinliyordu, Türkçe bilseydi. Su gibi akıyor Porsche, Cadillac çekiyor Dorse. Sıradan Prada Dolce, Self made bu zaman zor şey. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok sandın, hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Sıfır sosyal medya, sıfır story. Garip anatomi tıpkı gori. Hadi dene bak. Ölmedim baby, don't worry. No no. Hater roach, hadi lan hurry. Kaçtan yürü lan. Geçen hayaletteyim ballin. Çıktım vurdum dunk'ı ballin. Ben Fero her zaman all in. Tabi açacak I'm calling. Bebeler sanar I'm falling. Hepsi de benzer boring. Hem sert hem funny loading. Kafa basmaz sal alem. Yaş yüz olur, iş bitmez. Fero bu datan inmez. Yok inmez. Haterlar bilmez. Şimdi bilecek. Her kuşun eti yenmez. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok sandın, hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok sandın, hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor.
<clears throat> Abi iyi ya. Harbiden iyi. <clears throat> O iyi kanka. O harbiden iyi yani. Çok coşkulu söylüyor ya şarkıları. Çok içten söylediğini hissedebiliyorum onun. Harbiden çok içten söylüyor. Böyle yüreğinden söylediğini hissedebiliyorum yani şarkıları. Güzel. Harbiden iyi. Böyle bir enteresan bir heyecan var sesinde. O çok hoşuma gidiyor benim Ben Fero'da. Coşkulu, coşkulu söylemesi çok iyi kanka şarkıları.
Hadi bakalım BGL RECKOL. Burası benim bu arada Agalar Meclisi. Şimdi ben buraya böyle sert yorumlar yapamam. İkisi de arkadaşım. O yüzden dinleyeceğim, yorumlayacağım. Söylüyorum şimdiden. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Hey.
Sürüyoruz 8-5 kovalamaca. Alıyorum riske kadar para dans. Senin ses kime kadar yolum var. Kafamda ski mask yok hiç eşkal. İstiyorsan feedback sikime kadar. Oynuyorum sağlam money shot. Olduk dile etiket herkes hayran.
Klip çok iyi lan.
Artık ok çıktı bu yaydan.
Klip bayağı iyi.
Enerjim var, yeah. Telefonlarımı, enerjim var. Ring ring. Telefonlarımı, enerjim var, yeah.
Abi şu an club'taki senaryoyu düşündüm. Ananı sikeyim, bunlar yine club şarkısı yapmışlar. Çok iyi ya. Abi burada bak <clears throat> şunu söylemenizi istiyorum. Şarkıda mantık aramayacaksınız. Bunları genellikle club'lar için yapıyorlar kanka. Bunlar ne biliyor musun? Ayık kafayla dinlenilmez. Bunları içeceksin böyle. İki tane cin shot atacaksın böyle. Kanka club'da bunlar çok iyi gidiyor bak. Bak vallahi çözemezsin. Ben öyle Lvbel C5 dinlemem, işte Çakal dinlemem, RECKOL dinlemem. Club'a bir gidiyorsun ya, abartılı değil yarram, bir gün gelirsen club'a göreceğim ben seni oynarken. Öyle oluyor vallahi bak. İki tane shot içiyorsun, bir tane gin tonic, bir başlıyorsun kanka. O zaman butonlar çok iyi gidiyor.
Telefonlarımı, enerjim var.
Hala görüşürüz kanka.
Telefonlarımı.
Geldi BG, bayıldık space cake. Edindik koan garip birkaç yetenek. Yani açıldı üçüncü gözüm bebek. Çengelloy'dan gelir paket özü şeye. Alo alo konum at brojano. Tuttan come on full duman salon. Piyasa altta yaptım slalom. Modlarım antrasit mor ve krom.
Oğlum klip bayağı iyi ya. Klip hoşuma gitti benim. Vallahi güzel. Tonları anlamazsın zaten. Şarkının tonlarını anlamaya gerek yok ya.